Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar, bugün sizlerle beraber abi ne oldu? Bir dakika. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar basketbol simülasyonu oyununa karşınızdayım. Abi ikinci bölümündeyiz. En son bayağı bir gelişmiştik abi. Şöyle bile taklayla suyu yapabiliyorduk abi. Çok iyiydik. En son bugün arkadaşlar hedefimiz kara delik topları falan filan almak arkadaşlar. Bugün hedefimiz bayağı yükseklerde. Diğer toplara bakmaya çalışacağız. Bu oyunun en güçlü topu değil. Bu topu değiştireceğiz gibi gözüküyor bu videoda. Bir bakalım top bal kısmına, top kısmına. En sona gidelim abi şöyle. sekiz milyonluk top var mesela. Hmm, bir milyonluk top var. Bunu bir alalım, merak ettim top ne kadar veriyor. Buna bak bakalım acaba nasıl veriyor. Mesela şuradan alsam kaç verir? O altmış dokuz K, bu diğerinden daha iyi. bir milyonluk benim Robux aldığımdan daha iyi ama e, ben zaten Robux'uyla geçmiştim. <gasps> Oy nasıl atladım. Dur ben uzaktan atarsam yüzde yüz, şuradan atarsam bir milyon falan verir. Ama tutturması zor şimdi bu topla da. Abi seksen, bir dakika nasıl lan? Buradan altmış K, buradan seksen K mı veriyor? Bir dakika. Hmm. yüzde yüz. yüz kırk K veriyor. Tamam, bu top da güzel. Diğer top mu bu mu diye sorarsanız bence bu top daha iyi gibi gözüküyor ama diğer top da güzeldi yani. Ama diğer top daha çok veriyordu sanki. Şuradan bir atmayı deneyeceğim. Diğer top sanki daha çok veriyordu. Bunu deniyorum bu sefer. Evet, Robux'a harcadığım videoyu e, daha bugünün dördüncü videosu. Bugün show yaptım. Birkaç gün video gelmeyebilir ama gelir yani. O, şey yapmayın onu. Bu arada kulağımdaki kulaklık e, bir görevden geldi. Abi bununla da tutturması çok zor ya. Bak yakından atınca yirmi dört K veriyor ama uzaktan atınca niye az veriyor? Bak mesela burası yakın ama yakından mesela yakından yakından attım. yüz kırk K veriyor ama burada niye? Bak mesela buradan niye aynı parayı veriyor? Ay sesim gitti. Buradan niye aynı parayı veriyor? Yo vermiyor. üç yüz elli dokuz K abi. Buna daha iyi kasılıyor şuradan. Onu oradan atarsak iki x veriyor. Yani demek ki yine yüz kırk K gibi yüz elli K gibi para veriyor. Ups ve iki nokta kırk üç milyon. Evet, bugün sekiz milyonluk topu almaya çalışacağız. Hedefimiz o. Ee, yakında da oyunu bitiririz. İkinci bölümündeyiz. Size özel bugünün üçüncü. Abi oyunda niye sürekli ben atmada donuyorum onu anlamadım ya. Abi artık şuradan böyle taklayla atabiliyorum. Hiçbir geliştirmem kalmadı. Şuradan ne oluyor lan, benden kaçmalı oğlum. Bak bunu arkadaşlar, bunu yeni öğrendim. Ee, eğer arkadaşlar bunun içerisine atarsanız e, iki x cross veriyor, yani kas veriyor, yani para.
Bu arada benden ateşler çıkmaya başladı. Bunu ee, videoda gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar. Çok güzel ya abi. Bununla bayağı iyi bir para kasılır yani. Dur nerede? Nereye gitti oğlum? Dur. Ha burada. <gasps> Abi burada tar açarsam bu arada. Atarsam bu arada. Abi rabbit yapacağız. Rabbit, rabbit falan filan da var galiba oyunda. Oy yüz elli kas abi. Paramız üç milyon oldu. sekiz milyonu bugün alacağız ya. Bayağı hızlı para ka- kasıyoruz. Abi Robux'u top bizi coşturmuştu. Şimdi bu top iki kat. Abi yedi yüz on iki k ne demek? beş yüz k falan veriyor büyük ihtimalle abi. Yakına gitme lan. Yakına gitti. Şuradakinden atalım. Abi çok iyi bu arada. Abi yok ya, atamadım. Attım bu arada. Aa, altmış. dört milyon abi, paramız coştu. Abi bayağı coştu paramız. Buradan atalım yine. Tam ortada durduramadım ya. Ama yine de atıyorum. beş milyon paramız var. beş milyon paramız var. Abi çok iyi ya oyun. Nereye? Bu da yakına gitti. Şu biraz uzağa gitmiş. Bunu deneyelim. Abi yakına atınca çok para vermiyor maalesef. Bu da kötü bir şey. Biz sekiz milyon biriktirmeye çalışıyoruz. Onlar bize yüz k falan veriyor. Hop abi yüz seksen beş k karnını doyurmaz. Çok az para abi. Abi çok az veriyor ya. Uzağa gider misin lütfen? Oğlum bir tek sen pro değilsin. Şöyle. Hop. Yeni kıyafetler de almak istiyorum. Topla. O oy. Abi şeyden yükseğe gittim, uçtum bu arada. Dur diğerinde şey var. Bir, bir tane sallayayım şuradan. Allah'ım sinir bozucu. Dur o nerede abi? Ha burada. Hmm, gel bakalım. Gel bakalım. Atacağım şimdi buradan bir basket. Evet bugün sekiz milyon birikti arkadaşlar. Ya abi gelmiyor ki, sallıyor ama gelmiyor. Abi buradan odam çok iyi atıyor. Ben de öyle atmam lazım. Her şeyi tamamladım ama bunu tam tutturamıyorum. Bak yine yüz seksen iki ama bize uyar abi. Abi bize her türlü atarız. Biz iki milyonumuz kaldı son. Çok az bir para birimimiz kaldı. Daha yakına gideydin abi. Ha, niye atamadığımı anladım galiba. Yo.
Abi yani şunların içinden atmamız lazım. İlk videoda bunu öğrenseydik çok iyi olurdu ama maalesef şimdi öğrendik. Abi bayağı bir Robux'um gitti ya ilk videoda. Abi <laughs> iki bin Robux alsak şu anda büyük ihtimalle milyon paramız vardı. Daha dört yüz Robux'luk böyleyse iki binli abi atamıyorum, bu ne ya? Top bozuk bu arada. Tamam iyi para verirsin de ama bozuksun arkadaşım. Hop. Ya bozuk tam ortada durduruyorum. Verdiği şeye bak abi, iki yüz otuz iki K ne? Abi oyun iyice saçmalamaya başladı. Buradan atıyorum bana iki yüz otuz iki K veriyor ya. üç yüz K, ha benim istediğim bu ya. üç yüz K, dört yüz K. Ya bunlar niye yakına gidiyor? Şuna gideceğim yine. <laughs> Abi anlayacağım. Sürekli yer değişiyorum. Hop. <gasps> Abi bayağı bir verecek. Üf, abi yedi nokta on altı milyon paramız var. Yani yedi milyon yüz altmış bin. Braps. Bak burası daha iyi. Diğer taraf bozuk ya. Atamıyorum diğer taraftan. Deyip burada atama, atamıyormuşum bir de. Laps bam. Abi şunlara gitmemiz lazım. Bunlardan bayağı para kasılıyor. Şöyle. Hı. <gasps> Uf, paraya bak, paraya bak, paraya bak. sekiz milyon aldık arkadaşlar. O efsane bir şey bu arada. Kara delik falan var bir de sekiz yüz milyona galiba. Onlara falan da bakmaya çalışacağız. Arkamı da değiştireceğim. Forma da biraz eskidi artık ve kötü gibi gelmeye başladı artık. <gasps> sekiz milyon abi koş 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 balı balı top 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 top. Abi top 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 geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Abi sekiz milyon top alıyorum. Video beğenmeyi unutmayın. Abi bir dakika. yüz x. Bu arada bu top daha iyi galiba. beş yüz x bak. bir K artı x. seksen beş x. yüz K X. Yani benim diğer top daha iyiymiş. Ama bu da iyidir ya. Bunu da bir bakalım. Top gözükmüyor ki. Bir Robux'u topa devam edeceğim büyük ihtimalle. Şuradan atarsam ne verir acaba? Merak ettim. Atabilir miyim? Onu da bilmiyorum. Attım. O bu daha iyi gibi gözüküyor ama yani diğer top sanki bir tık daha iyiydi ya. Bu da iyi. Bayağı iyi para kasılıyor yani bununla da. Şöyle oyun yakında bitecek. Ops. Abi diğer top daha iyiydi ya. Yani şey bizim Robux topumuz daha iyiydi.
Ta buradan atıyorum. Ve ta buradan salladım, girmedi. Yani bizim eski top daha iyiydi. Bir de gidelim mi buna? Gitmeyeceğim. Kaçırdım mı attım. Üf. Üf. Coştum. Yok abi ben bunu beğenmedim, sekiz milyon topu değiştiriyorum. Bizim eski top daha iyiydi bu arada ya. Aynen. Bir dakika. Bu yüz x tamam mı? Benimki yüz yetmiş beş x. Bu iki yüz elli x. Hmm, bir bakalım. En güçlü top bu arkadaşlar. Ama bu daha iyi. Hepsinden iyi bu arada. Yok bu bayağı iyi. Ben bunu alıyorum yine. Eski topumuzu alalım. Size diğer topları da göstermiş oldum en azından. Diğeri buradan seksen k falan veriyordu. Aa bak bunun daha iyi oldu, kanıtlandı. yüz doksan k verdi. Demek ki şunun içinden atarsam bana milyon verebilir. Milyon ne? Hay senin gibi. Dur ya. Evet arkadaşlar son kez şuradan bir sallayalım. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Bugün de yeni toplar açtık. altı sekiz milyonluk topu aldım. Ee, beğenmedim çok ama. Bu top hepsinden daha iyi arkadaşlar. Orta sahadan atarsam mesela hepsinden daha iyi, iki kat iyi falan oluyor. yüzde doksan dokuz nokta dokuz ve gördüğünüz gibi bu dokuz yüz kırk sekiz K veriyor. Bununla kasmak daha kolay ya. Abi o bir de o galaksiyi falan aldığınızı düşünsenize. Abi onları bir aldığınızı düşünsenize abi. Onu alsanız oyunu bitirirsiniz bir saniyede falan. Büyük ihtimalle yüz milyon falan verir saniyede. Üf, yüzde yüz hop. Bam. bir milyon falan verdi. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim yavaş yavaş. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Son kez bir basket daha. Ve arkadaşlar hepinizi seviyorum ve hoşçakalın.